Selamun aleyküm. Makarayı sardık ha. Bak nasıl video çekiyorum ha. Şekli görüyor musun? Ya oğlum bizde de var. Bak bu makara bizde de var. Kimse söylemiyor ama bizde var. Onu da diyeyim yani.
Night is coming. Put down your tools.
Night is coming. Night is coming. Yani diyor ki karanlık geliyor. Gece geliyor. Makarada kal diyor. Buraya da gidelim sonra gelsin. Sonra gelsin bu ikisini büyüteceğim. Bunu niye vermişim? Çek. Ne gerek var oğlum? Otomat çalışıyor zaten. Tamam. Eksi 50'deyiz. Eksi 50 de buraya çekebilirim. Sıkıntı yok. Tamam. <coughs> Ay pardon. <coughs> Şimdi bir tane tapınak.
Hear me, hear me.
Bir tane merkez cami koyuyorum şöyle.
New law in the city.
Bir tane merkez cami yapıyoruz. Sıcak bir yer var mı? Şuraya bir tane merkez cami şekli. Tamam. Ne diyor? Depo sınırı dolu. Tamam. Depo sınırı dolu. Aa, pardon. Abi ne oluyor ya? Depo sınırı doluysa buraya adam getireceğiz kanka çalıştırmaya. Yapacak bir şey yok. Çalışacaklar yani. Boşta çok adam var. Ne oldu lan? Pat diye bir ses geldi.
Work time. Get moving.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Keşfet. Devam et. Şehire gel. Gel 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 gel. Yapıştır gelsin. Oo bak odun işi. Odun işi birazcık mokok oldu. O yüzden bir şey söyleyeceğim. Bunda bir tane kullanıyor. Bunda iki tane kullanıyor. Hem iki tane kullanıyor hem 200 çıkartıyor. Bu 160 çıkartıyor. Bir tane kullanıyor. Çok da gerekli değilmiş ikincisini öğrenmeye kanka. Şuraya yapıştır. Tamam mı? Bir tane otomat oraya veririz. Bunda 3 tane var. Bir tane bunu değiştireceğim. Tamam mı? Çok iyi ya. Vallahi bak çok iyi. Çalışın oğlum. Sıcacık sıcacık. Şuraya bak. Şuranın şuraya bak şuraya kanka. Yalıtıma bir bak yalıtıma. Anasının evinde böyle sıcak görmedi bunlar.
Nasıl satayım. Bir de vermişiz, veriştirmişiz. Daha ne yapacağız ya? İnanılmaz. Gerçekten vermişiz, veriştirmişiz yani.
Time to rest, folks. Work's out today.
İnanılmaz. Burası da dolmuş. Bak şimdi. Bunu al buraya koy. Çok önemli değil şu anda. Tamam mı? Oğlum şu huzursuzluğa bak. Açık açıkta yok. Bu adam şehri terk edecek, engellenecek, umut artar. Umut azalacaktır. Okumayı da unuttuk anasını satayım. Biz vicdanlı insanız. Biz vicdanlı insanız. Elimizden geleni yaptık. Böyle bir şey yapacağım. Şöyle bir 10 tane üretelim. Şimdi
Bundle up. It's getting colder.
ne oluyor?
Get going.
Ananı.
Time to earn your bread.
Ananı avradını. Nerede bu çocuk? Artık gel. Of. 900 diyor. 600, 300 daha fazla. Of. Tamam. Bir tane bu da geliyor. 3 tane kesin ondan koyacağım şimdi kanka. Sonra bunları öğrenmeye patır patır. <clears throat> Çok iyi durumdayız oğlum. Yemin ederim bak. Kötüyüz diyen yalan konuşuyordur.
The work day is up.
Şöyle yapsak. Yok ya, gerek yok. Gel. Git şuralara bak ya, bakalım ne varmış şuralarda. Burayı boş ver. Burada bir işimiz yok. Gece olmuş. Tamam. Of. Of, nasıl üretim şekli? Nasıl üretim şekli? Daha dur. Şunu ben bir büyüteyim. Şu bir bitsin. Ben o zaman göreceğim sizi. Oğlum çok havalı gözüküyor bu arada. Hadi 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 sabah ol. Hadi bit bit bit. Çok heyecanlıyım.
Time to get to work.
Of.
Of. Şunun bir havasına bak kanka. Bir de şuna bak. Of. Tamam.
Gather your tools. Your shift is ending.
Nasıl hızlı öğreniyoruz? Nasıl? İki tane lan. İki tane benden lan. Oğlum kimseye değil ha. Bana. Üç tane yaptım. Tamam mı? Tamam. <clears throat> Bak şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bunun burada ne işi var? Kaybol. Neyse. Afetzedeler. Şehire getir. Tamam hadi getir. Hadi bizden. Hadi. Büyük. 1, 2. Buralara bunu koyduk. Bununla işimiz yok. Kaldır. Tamam mı? Oğlum çok havalı oldu ya. Oğlum bu ne? Tamam. İyi, 60'a düştü. Şöyle çek. O kadar da abartma. 3 iyi. 3 iyi.
Work time. Get moving.
Ya kanka yani bir yemeğimiz var. Tamam mı? Neden çalıyorsun ya? Sizi yine kovmuyorum. Tamam mı? Kovmuyorum la. Ama bir daha yapmayın. Rica ediyorum. Oğlum şuraya bak. Ne? Nasıl yani? Ana. Odun bitmiş ya lan kardeş. He. Normal. Normal buraya kullandık. Evsiz var mı? Hastamız da yok. Nerede o? Şu muydu? Ver oraya.
Work day ends.
Yani gidebildiğin yerlere kadar git kanka.
It's off time.
Bir şey olmaz. Şunu kömüre vereceğim. Bunu çeliğe vereceğim. Tamam mı? Oğlum çelik olayını da çözdük ha. Kanka. Vallahi billahi. Bizden iyisi mezarda, onu da diyeyim yani. <clears throat> Yanlışlıkla adam çektim ha. <laughs> Ne diyor? Depo sınırı dolu diyor. Üretemiyorum ki. Neyse ya, her şey gayet yerli yerinde. Yemeğimiz var. Felaket tellallığı. Efendim, bir grup insan sarhoş olup sokaklara çıktı. Kadınların peşinden koşuyorlar. Çok pardon. Fırtına gelmeden önce eğlenmelerini onlara ne yapmalıyız? Bunu sırf vicdansızlıktan değil, ibretlikten yapıyorum. Tamam mı? Herkese ibret olsun diye yapıyorum. Yani Londralı kalmadı. İsteyen gidebilir. İsteyene yol veririz yani. Sıkıntı değil. Buraya koyarsak topluyor mu? Topluyor vallahi. Aslında şuraya koyabilsek çok iyi olacak da. Dur bakalım. Şöyle koyalım bari. Tamam. Tamam ya. Her şey iyi. Her şey iyi kanka. Her şeyimiz fazlasıyla var. Odun da toplanıyor yekten. Oh.
Work time. Get back to
Otomatımız da var fazlasıyla. Boşta bile otomatımız vardır. Bakayım. Yokmuş. Göt olduk. Peki. Geliyor ama. Geliyor. Kim yalan söyleyebilir ki? Burası bitti. Burası bittiyse kanka. Oğlum. Bunu bitirdikten sonra mı bize şey yapıyorsun? Buradan ne yapabiliriz? Buradan da bir şey yapamıyoruz. Sağlık bakımı yalıtımı. Ev yalıtımı. Evlere ekstra yalıtım yapıyorum. Bak burada soğuk gelecek. Ben biliyorum. Bu ne? Çiğ gıda. Bu ne? Çek. Çiğ gıdaya ver bunu, tamam mı? 6 günlük varmış. Oo. Odun şekli bayağı sıkıntı, ben sana diyeyim dayı. Ben sana diyeyim.
Night is coming.
Odun şekli birazcık sıkıntı. Revirlik bir şeyimiz yok ya bizim. Odun işi bayağı dert. Neyse yapacak bir şey yok. Otomatlar çalışıyor. Otomat. Otomatonmuş lan o. <laughs> Türkçemizde yok ki amca.
Tamam ya. Bizim iş tıkırında. Bizim iş tıkırında. Her şey çok iyi. Soğuk geliyor. Gelsin gelmez. Selam.
The work starts.
Afetzedeler. Şehre kadar şirket mühendisleri, tamam mı? Bir daha da siz dışarı çıkmayın. İstemiyorum çalışmanızı. Evinizde oturun. Onca zaman gezdiniz soğukta. Tamam mı? Her şey yolunda. Yani kanka tamam çalışmayın. Ne diyeyim yani? Çalışma tamam. Her şeye bahaneleri var ya. İnanamazsın kanka. Revir yapmaya gerek var mı ya? Yap hadi. Yap bari. Bizim karakollar çalışıyor mu? Çalışmıyor kanka. Bu patlamış da şuradan kömür kesin geliyordur. Oo, he yo geliyor işte. Sıkıntı yok. <clears throat> Tamam. Her şey yolunda.
Finish your labors, people.
Bir tane revir yapıyorum lan size.
Day is up.
Bak. Hiç ihtiyaç yokken revir yapıyorum. Oğlum tam belediye başkanı adayıyım ya. Yemin ederim. İstanbul'un başına gelecek adamım da neyse. Neyse. Diyor. Gerçekten. Neyse. Kanka bu ne istiyor ya? 2 gün 7 saat. Tamam araştıracağım. Ne oldu? Tamam. Beni sürekli bilgilendir. <clears throat> Hasta yok bile kanka. Hasta yok bile. Oğlum daha ben ne yapabilirim ki size? İşaretçi nerede? Dağıt. Nasıl 5 aç?
Brace yourselves.
Ha.
Cold is coming.
Abartmayın oğlum. Benim sinirimi bozmayın ha.
Get to work.
Move, people. There's plenty to do.
İpin ucunu hemen kaçırıyorlar ya. İnanamazsın kanka. 27K şeyimiz var ya. Of. 8 günlük. Bak 8 günlük kömürümüz var. Yani bak arsızlık yapıyorum. 4. seviyeye çıkartıyorum. Daha da bir şey diyenin alnını karışırım.
Night is coming. Down your tools.
Samimi söylüyorum, alnını karıştırırım. Her yer sıcacık. Her yer. Burası neymiş? Ha, burada zaten gerek yok. Bir insan nasıl ölüyor kanka ya? Nerede ölüyorsunuz ya? Çıldırtmayın beni ya. Kim ya o ölen kanka? İntiharmış oğlum. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Avele bak kanka. Avele bak. Son 4 gün kala intihar etti. İnanamazsın ya. Lan Aveli.
Brace yourselves.
Bu ne kanka? Bunu da ilk defa üretiyorum. Bunu ne yapıyoruz? Kuruyor muyuz?
Work now.
Ha. Ne oldu? Ne diyor lan bunlar kanka? Çağırayım. Tamam. Zaten burada yok. Bunu yapamam. Kar oyukları diyor. Kar oyukları bitmiş kanka. Kar oyukları mokoko. Yiyecek payı fazlasıyla var. Adamı çıldırtmayın. Boş muhabbete gerek yok. 7 günlük kömürümüz var full çalışmada. İnanamıyorum ya.
Finish your labors, people. The workday is up.
Yetmiyor adamlar anasını satayım. Ne yaparsak yapalım. Nerede? Tapınak nerede? Tapınak vardı bir de. Nereye kurduk onu? Bir tane tapınak kurduyduk lan. He. <coughs> Neredeyse hepsini öğrenmişiz ya. Burada hasta yok oğlum. Bak. Eksi 80'de hastamız yok. Vicdansızlar. Daha sizin için ben ne yapayım?
Brace yourselves. Cold is coming. Work time.
Bence hiçbir sıkıntı yok.
Back to work.
Bence herhangi bir sıkıntı yok hala. Hala her yer sıcak. Hala her yer sıcak. 5 günlük yemek de var. Sera da yapacağım şimdi size. Şimdi size sera da yapacağım. Rahat ol. Oha lan. Bunları açmama rağmen ısınmıyor buralar.
Bundle up. It's getting colder.
Oha. Bir şey olmaz ya. O kadar da değil. Niye çalışmıyor? Ya ne fırtınaymış ya kardeşim. Sıcaksa sıcak al. Gidin kanka gidin.
Çalışmayan yer var mı? Yok. <coughs> Niye çalışmaz ki ya? Saçma. Fırtınadan dolayı ne alakası var? Of. Oğlum hala kömür basıyoruz. Hala. Bu şehre hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey. Hala çalışmıyor. Boşuna öğrendik. Neyse. Harcayacak malzeme paramız var. Oğlum evler soğuk lan. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Olur olur. Olur böyle şeyler. Olur böyle şeyler. Relax. Sakin. Sakin. Sakin ama gerildim yemin ederim bu sefer ha. Bak bu sefer ben de gerildim. Eksi 120 oldu. Hadi oğlum dayanın lan. Dayanın oğlum. Bak vallahi bir şey kalmadı. Of. Tamam abi bak bu güzelliği yapıyorum. Herkes evine gidebilir. Sıkıntıya giren. Var mı soğuk? <clears throat> Hadi oğlum hadi. Az kaldı. Pamuk kefareti jeneratörün yanında olacakmış. Hadi izleyelim. Dönüyorlar, tavaf ediyorlar. Bak bak. <laughs> Oo, aşırı yüklenmeyi bir kapatalım. İdare edin şimdilik. Evinize gidin. Tamam. Gidin evinize. 16 hasta var.
Listen, everyone. New law is signed.
Aha. Evlerinde kalsınlar. Hadi be oğlum. Hadi bu sabahı göğüsleyelim, bitiyor. Bu sabahı göğüsleyin. Bir günden az süre yemek. Dayanın lan. Dayanın oğlum.
Bundle up. It's getting
Dayanın oğlum. Güneş doğacak. Bugün nerede ineceğiz? Dayanın. Dayanın oğlum. Oğlum. Konuşmayı unutma. Kanka nasıl ama yaparım dedim bilirsin. Nereye yapıyorsun? Eyvallah eyvallah. Eyvallah. Var ya bu boku yiyoruz. Bak bu boku yedik kanka. Tamam mı? Ama güzel yedik yani. Yani full artı full yedik yani kanka. Malzeme desen full aman. <clears throat> Nerede nereye? Oğlum ya çok iyi oldu. Çok iyi de oldu, çok güzel oldu, tamam mı? Mesela şu köy şöyle giyinir. Gerçekten yemek yok. Duba yok. Bakacağız. Ama hastalık vurmadı ki. Adam akıllı hastalıktan ölen olmadı. Öyle korudum yani. Gerçekten biz bu işi başardık. Biz bu işi başardık. En sevdiğim yere gelip tadım yapacağım. Teşekkürler Türkiye. Vay be. Aynen öyle.
Evet, bir oyunun sonuna geldik. Başardık. 357 insanla bu işi başardık kanka. Teşekkür ederim izlediğin için. Yani diğer böyle şeylerini oynamayı düşünüyorum. Ne derler? Diğer oyunlarını, yani senaryolarını oynamayı düşünüyorum. DLC'leri de vardı yani. Bunlar nerede o? İşte. Aa, dur dur. Ha, oyuna başladık, dur. Senaryo seç. Bunların herhalde bazıları şey DLC diye biliyorum. Bunlar da var. Bunları oynarız. İstediğiniz oyun varsa onu oynarım. Teşekkür ediyorum. Bitirdik. Vallahi bitirdik. Allah'a emanet. Dikkat et. Görüşürüz. Yaz bana.